Herkese merhaba. Bugün beslenme konusunda biraz konuşacağım. Daha doğrusu beslenemiyoruz. <laughs> O konuda konuşacağım. Özellikle çocuklar ve gençlerde maalesef beslenme alışkanlıkları konusunda çok büyük zaaflar var. Çok üzücü bir durumdalar. Biraz bunlar tabii bebekliğe de dayanan şeyler. Çünkü damak tadını şimdiki nesil çok iyi bilemiyor. Çoğu çalışan anne çocuğuydu. Şimdiki hani çocukların, gençlerin. Anneler çalışan anne olunca ve anne sütü de yetmeyince haliyle 50 yıldan fazladır yapılan propagandayla sürekli olarak anneler çocuklarını mamayla beslenmeleri konusunda yönlendirildi. Mama tamam, hani doktor da zaten yetmediği yerde veriyor ama benim hep gördüğüm, kendimden de biliyorum. Hep gördüğüm şey, doktorlar son ana kadar, yani çok mecbur kalmadıkça da aman aman ille de mama yedirin demiyorlar. Yani ille anne sütünü verin diyorlar. Mutlaka 6 ay çocuk yetmese de bir öğün de olsa anne sütü içsin, alsın anne sütünü. Mama gerekiyorsa da hani anne çalışıyordur, yetmiyordur, çocukta başka sıkıntılar vardır. O zaman mama öneriyorlar. Ama mama aslında kapitalist sistemin gerçekten bu yüzyılın başından beri anne sütüne muhalif olarak ürettiği ve bebekleri çok güzel sömürdüğü bir şey. Ve içerisinde çok fazla şeker var, çok fazla. Hatta bu beslenme tarihinde olay olmuş durumda. Belki haberi olmayanlar vardır, söyleyeyim. Kaynağını da söyleyeceğim zaten, hani videonun sonunda da bir kitap önereceğim zaten. Mesela Amerika büyük bir toplantıda, yani ülkeler arası toplantı, ihracat, ithalat görüşmelerinde Tayland Amerika'ya diyor ki lütfen diyor şu çocuk mamalarındaki şekeri hiç olmazsa %30 azaltın. Bakın %30 azaltın, yani o kadar çok. Ve Amerika'nın Tayland'a verdiği cevap şu: bu konuda ısrar ederseniz size yaptığımız tüm anlaşmaları iptal ederiz ve yardımı keseriz. Bu Ekmek Yoksa Abur Cubur Yesinler diye bir kitap var. Bahsedeceğim. Onu okumanızı tavsiye ediyorum zaten. Dünyada dönen bu gıda terörünün çocukları da nasıl etkilediğini çok güzel anlatıyor. Bizde de öyle. Yani mecbur kalındı. İşte metropoller oluştu şu son yüzyılın içerisinde, özellikle son 50-60 yılın içerisinde göçle büyük şehirler, çalışan anneler arttı. Ve tabii ki çocuklar mama yemek zorunda kaldı. Ama mama artık o kadar abartıldı ki, yani doktorlar da zaten şunu söylüyor. Yani ilk 6 ayda çocuk için anne sütü çok önemli. Ha emzirebilirseniz 2 sene emzirseniz en güzeli. Yani bakın bir öğün bile alsa ömür boyu o çocuğun bağışıklık sistemi için bile Çok çok büyük bir şey. Yani anne sütü mucizevi bir şey zaten. Bütün canlılar için de öyle. Yani mesela köpek balıklarından örnek vereyim. İnsanda da aynı durumda zaten. Oradan pay biçin. Hani köpek balığının anne sütünün %50'si yağ. Niye? Köpek balığı büyük bir hayvan. İnsan yavrusunun da yüzdesi kendisine göre yağ oranını ayarlıyor. Ve anne mesela kızamık geçirmemiş bir annenin sütünden çocuğa kızamık antikoru geçiyor. Ya o kadar mucizevi bir şey yani. O yüzden tartışılacak bir tarafı yok ama mecbur kalınca mama veriliyor. Fakat mamalar tabii ki bu işin ucunda biz çocuklarımızı beslemekle uğraşırken, anneler, çalışan anneler aman çocuğum aç kalmasın diye uğraşırken işin tabii ki ticari boyutuna sahip olan kişiler de şunu düşünüyorlar. Biz bunu ne kadar uzun süre para kazanabiliriz, ne kadar uzatabiliriz diye. Ve devam sütleri falan çıktı. Devam sütleri. Yani 1-1,5 yaşında koca koca çocuklar görüyorsunuz. Parklarda ellerinde biberonla geziyorlar. Ve anaokulu, ana sınıf, hani okul öncesi öğretmenleri çok iyi bilirler. Yıllardır biz rastlıyoruz. Çocuk geliyor, 3-4 yaşında çocuk geliyor okula. Anne diyor ki bu bir türlü yiyecek yiyemiyor. Nasıl yiyemiyor? İşte bu ben işte hep 1,5-2 yaşına kadar işte devam sütüyle falan onlarla mamayla idare etti. Ondan sütü sonra da yemediği için ben blenderdan geçirdim. İşte benim çocuğum çok pütürlü yiyecek yiyemez. Düşünün yani beslenmesini bu kadar baltalıyor. Bu duruma getiriyor beslenme olayını. Ki aslında bizim kültürümüzde biliyorsunuz önceden şurada 40-50 sene öncesinde anne sütünün yetmediği yerde inek sütü verilirdi. Hatta çocuk çok küçüktü. İnek sütü işte yarı yarıya sulandırılıyordu. Sonradan tam veriliyordu. Fakat nedense doktorlar da inek sütünün hani binlerce yıldır çocuk inek sütü insanlar bu şekilde hani insanoğlu inekten bu şekilde de faydalanmış sütünden yavrusuna da hani yetmediği yerde vermiş ama nedense son yıllarda inek sütünün bağırsaklara çok ağır geldiğini düşünüyorlar ve mama öneriyorlar. Affedersiniz. Ama neyse hani diyelim ki inek sütü ağır geliyor, mama verelim. Şimdi bizim kültürümüzde biliyorsunuz 6-7 aydan sonra zaten hani doktorların da izin vermesiyle çocuklar yemek sularını yiyebiliyorlar. Yani bir çocuk çorba yiyebilir, sebze yemeği yiyebilir. Hatta 7. aydan sonra etli yemeğin şöyle kıymasından köfte gibi et bile yiyebilir yani. Onu bile vücudu sindirebilir. Hafif tabii. Hani biz hep diyoruz ki evde yemek pişirirken fazla salça koymayın, tuzu atmayın. Bebek varsa, çocuk varsa yemeğe ayırın, sonradan tuzunu katın. Çocuk o yemekten de yesin.
Bizde öyledir. Hatta doğu illerinde <laughs> şöyle 1 yaşında, 1,5 yaşında çocukları elinde çiğ köfteyle bile görürsünüz yani. Bizim kültürümüz böyle bir şey. Karadeniz'de hamsi ekmekle görürsünüz. Yerler yani bizim çocuklarımız aile ne yerse sofraya oturtturulur. Daha 5-6 aylık bebekler yemeğin suyuna şöyle anne ekmeği batırır batırır ağzına verir verir ve çocuğun damağı gelişir. Pütürlü de yer, ekşiye de alışır, tatlıya da alışır, hepsine alışır. Yani bu bizim kültürümüzün aslında beslenme konusundaki en güzel şeylerinden biri. Yeter ki hep annelere söylediğimiz tuz atmayın, salça fazla koymayın, sonradan eklersiniz tuzunu muzunu diye. Ama çocuklar bu şekilde alışır giderler. Dediğim gibi son yıllarda metropolleşme, işte bu çalışan annelerin artması, büyük şehir yaşantısı, çocukların hani metropol neden etkiliyor? İşte çocuk kreşe gidiyor, yol uzun, anne çocuğa kavuşuncaya kadar, anne evine götürünceye kadar çocuk aç kalıyor diye mamaya yönleniyor. Lütfen bu konuda biraz uyanık olalım, uyanık olalım yani açıkçası. Yani çocuklara bu hazır mamaları uzun süre vermemeye gayret edelim. Çünkü siz de zaten deneyince göreceksiniz. Hazır yoğurt yerine ev yoğurdu yedirilmesi zaten gerekiyor çocuğa. Ha, çorbalara falan alıştırdığınız zaman da çocuk zaten o hazır mamaları yemiyor. Yani damağa gelişen çocuk hazır mama yemiyor. Yani bir yaşına gelen bir çocuk artık zaten bir yaşına bile kalmıyor da hadi ben bir yaş diyeyim yani en geç haliyle oturup aile sofrasından gayet güzel pişirilen yemekleri güzelce yiyebilir yani. Yani devam sütü falan bunların hepsi tamamen gerçekten para tuzağı. Bu meyve püreleri kavanozlara girmiş, sebze çorbaları püreleri. Bakın bunların görüntüleri de çok kötü aslında. Yani tadları da kötü. Hani bizim üniversitede beslenme hocamız vardı, derdi ki çocuk diye ağzı dili yok diye Allah aşkına şu abuk sabuk sebze çorbalarını yedirmeyin çocuklara, günahtır derdi. <laughs> Gerçekten de yani ıspanak çorbası diye, sebze çorbası diye yani o kavanozları falan açıyorsunuz, hiç hoş şeyler değil. Ya da ıspanak çorbası pişireceğim, şunu atacağım, bunu atacağım diye. Siz derdi yiyebileceğiniz şeyi çocuğa yedirin. Cidden de öyle. Yani ille sebzeyle ilgili bir şey pişirecekseniz küçük bir tencereye işte kabak koyun, havuç koyun, içine biraz makarna atın. Ne bileyim 6-7 aylıksa çocuk azıcık kıyma atın, bir şey atın. Kapatın düdüklüyü, pişirin, inanın siz bile yersiniz yani oturup şapur şupur, o kadar lezzetli oluyor. Bu tür şeyler yedirmek lazım ve kesinlikle püre olarak yedirmeyin lütfen. Yani bakın okul öncesinde en çok sıkıntı çekilen konular bunlar. Aileler de zaten çekine çekine getiriyorlar. Hani çocuk okulda yemek yiyecek diye. Bu devam sütleri, mamaların çocukları mahvettiği bir nokta bu. Pütürlü yiyecek yemiyor, yutamıyor çocuk, affedersiniz, çıkarıyor.
Bunu yapmayalım. Bir yaşında bir çocuğun önüne koyduğunuz zaman çocuk işte kaşıkla ya da eliyle bezelyeyi alsın, ağzına atsın. Yani bezelyeyi görsün, bezelye diye yesin. Patatesi alsın, patates diye yesin. Görsün çocuk ne yediğini yani. Sabah mesela bir kahvaltı hazırlıyor anneler. Yani bazı işte kanallar da bunları biraz şey yapıyor, öğretiyor ama yani çocuk peynirden bir parça alıp ağzına atmalı. Zeytini alıp yemeli. Yani bu peynir, bu zeytin diye çocuk bunu öğrenmeli. Peynir, zeytin, yumurta hepsini karıştır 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 bulamaç gibi bir şeyi lütfen çocuğa vermeyin. Yani bu da zaten hemen arkasından çocuk onu reddediyor ya da ona alışıyor, mamayla devam ediyor. Mama da zaten ona benzer bir şey biliyorsunuz. Bu kuru sulandırılan mamalar. Bunlar lütfen <laughs> çocuklarımıza biraz acıyalım. Normal şeyler yedirelim. Ve bunun devamında da biliyorsunuz zaten şimdi kapitalist sistem ne yapıyor? Tam şimdi devam sütleri bitme yaşına geliyor. Bu sefer zaten bebek TV'lerde şunda bunda çocuklar belli böyle işte oyuncaklara, kahramanlara alıştırılıyor. Hemen böyle küçük küçük çocuklar hemen bir fast food dükkanının önünden geçerken diyor ki benim kahramanım, hemen girelim içeri bir hamburger yiyelim. İşte o oyuncaktan bana al. Onu yiyelim ki onu al. Onu alalım ki onu yemek zorundayım. Bu da böyle fast food'a alıştırılıyor bu şekilde de ve bu şekilde gidiyor. Mesela genç kızlar var benim öğrencilerim. Diyorlar ki hocam biz piknik yapacağız. Ne yapacaksınız diyor. Mesela biz de piknik yapardık. İşte bir şeyler alırdık, bir şeyler şey yapardık falan. Tamam, yine marketten alınır. Yine bir şey yapılır ama inanın şu an gençlerin ilkokul, ortaokul, lise öğrencilerinin yaptığı piknik, kola yani asitli bir içecek, yanına da cips. Çeşit çeşit cipsler. Bu piknik. Bu onlar için bir piknik. Ve bayılıyorlar yani. Şimdi kola dediğiniz ya da o asitli içeceklerde aşırı derecede asitli şeker var. Bir kere ona ne diyelim? Zaten sağlığa çok çok zararlı. Diğerinde aşırı derecede tuz var. Sağlık Bakanlığı sürekli olarak bu cips türü şeylerin üreticilerini uyarıyor. Kantinlere yazı yazıyor. Milli Eğitimle hatta Sağlık Bakanlığı bir ara karşı karşıya geldi. Bunlar kantinlerde satılmasın, böyle çocukların böbreğini mahvediyor diye. Böbrek Vakfı aynı şekilde işin içine girdi. Kantinlerde bunun satışını yasakladılar. Onun yerine lütfen bir elma melma bir meyve satın dediler. Ama tabii ki öne alınamıyor. Çünkü marketlerin koca bir reyonu bunlarda ve yetişkinler de yiyorlar. Yani çoluk çocuk yetişkin herkes yiyor. Çünkü çocukluktan beri damak tadı alıştırılan mamaya, şuna buna, ıvıra zıvıra fast food'a alıştırılanın çok hoşuna gidiyor.
Ve bunlara lütfen dikkat edelim. Yani hiç olmasa bakın şekerden uzak durun diyorlar şu an doktorlar ki bu biraz zor bizim kültürümüz için. Ama hiç olmazsa evde yapılan kekleri yesinler, sütlaçları, işte tatlıları yesinler. Ya da evde yapalım okula bunu götürsünler. Yani bu işlenmiş gıdalar kesinlikle kanserojen olduğu artık belli, gıdadan bile sayılmıyor. İşlenmiş malzeme olarak adlandırılıyor. Bu sucuklar, salamlar, sosisler son derece zararlı ve kanserojen. Ve bunu inanın çocuklar okul kantinlerinde çok fazla para verip çok kötüsünü yiyorlar. Yani bu tür üreticilerle zaten hani haşır neşir olan insanlar vardır beni seyredenlerin içerisinde. Hani sucuğu gidip üreticisinden alan, efendim işte tanıdığım üretiyor gittim ondan aldım diyenler biliyorlardır. İyisini size verirler, kötüsünü açık açık söylüyorlar. Bizim de başımıza gelmişti. Diyordu ki şu an elimde iyisi yok abi. Biz diyordu kantine vereceğiz bu elimizdekini. Kantine. Çünkü neden? Aradaki o aracılar, yani siz işte parayı veriyorsunuz, ay bugün çocuğum hiç olmazsa karnını doyurdu bir tost yedi diyorsunuz. Ama o aracı kişi en ucuzunu alıp en pahalıya satarak sizin çocuğunuzu da hepimizi de sömürüyor. Yani bu yüzden biraz evimizde bir şeyler hazırlamaya, çocukları onlara yönlendirmeye ve tabii ki küçük yaştan itibaren bunu alıştırırsanız bu böyle gider. Sonradan alıştırmak da biraz zor oluyor. Mutlaka bunu sağlamaya çalışalım. İş çok ciddi çünkü kanser oranı Allah korusun çok arttı ve diyabet oranı çocuklarda 8 yaşa düştü. 8 yaş. Yani şeker hastalığı eskiden belli bir yaşın üstündekilerin karaciğerinin artık yorulmasına bağlı diyorduk. Yani irsi bir şeker vardı, tamam derdik ki işte bizim akrabalar şeker hastası falan. Ama belli bir yaştan sonra çıkan şeker hastalığı karaciğer yoruldu, şuydu buydu falan derdik. Yani belli bir yaştan sonra çıkıyordu. Şimdi çocuk diyabeti çok fazla arttı. Bunun sebebi de bunlar. Bu çiçekli, böcüklü işte paketlerde satılan bu aşırı derecede bakın limon tuzlu, damak uyarıcılı bu şekerler, işte efendim çikolatalar. Zaten artık şeker biliyorsunuz yok. Şeker fabrikalarımız kapandı ve mısır bazlı nişasta şurubu kullanılıyor. Direkt kanserojen madde. Bütün bisküvilerde, çikolatalarda hepsi bu kullanılıyor. Ve bunu ne kadar az tüketir, hatta tüketmezsek o kadar iyi. En iyisi normal şekerli evde yapılan tatlıları çocuklar yesin, kekleri, efendim pastaları, evde annelere biraz iş düşüyor. Bunları yedirmek gerekiyor.
Bunlara bir de ek olarak kısa bir şey daha eklemek istiyorum. Mesela ne oldu bunların sonucunda? Hani çocuk diyabeti arttı, kanser arttı falan diyoruz. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu ve otizm de çok arttı. Yani bu rastlantı değil zaten. Çünkü bu kadar şekere bağlı, yani bebek mamalarında aşırı derecede şekerle hayata başlayan çocukların sonraki dönemde tabii ki vücutları da buna göre gitti ve bir bozukluklar ortaya çıktı tabii. Ki otizmde biliyorsunuz bir bağırsakla alakalı bir durum olduğu ve bunun beyni etkilediği, glutenle ilgili işte diyetler yapıldığı da biliniyor. Demek ki bunların gerçekten bu tür sıkıntıların beslenmeyle direkt alakası var. Bunlara da dikkat etmek lazım. Bizim en şanssız taraflarımızdan bir tanesi de çocuk televizyonlarında ya da normal televizyonlarda, özellikle çocuk kanallarında diyeyim, yine başta söylediğim gibi çocuklarla ilgili ürünlerin çocukların gözüne sokula sokula bütün gün verilmesi. Avustralya, İsviçre gibi ülkelerde çocuklarla ilgili şekerlemeler, gıdalar, oyuncaklar, her türlü ürün ebeveynler görsün, çocuklar görmesin, ebeveynler görsün ve karar versin diye gece 12'den sonra yayınlanıyormuş. Bizde tam tersi. Yani tamamen o bebek TV'lerde yayınlanıyor. Çocukların böyle diyorum ya, gözüne soka soka. Yani çocuk yeter ki tuttursun, ağlasın, gitsin annesini aldırsın diye satılıyor, yayınlanıyor. Ve bu durumdayız. Yani o yüzden biz uyanık olacağız. Çocuklarımıza alternatifleri iyi vereceğiz, seçeceğiz. Çünkü iş gerçekten çok ciddi bir boyutta. Yani 8 yaşına düşmüş bir şeker hastalığından ve kanserden bahsediyoruz. Buna da engel olmak elimizde. Evde alternatif bir şeyleri çocuklarla birlikte yapmak, hazırlamak en güzeli. Hatta küçük yaştan itibaren çocukları da işin içine katıp hazırlayın. Yani çocuğa kendi sandviçini kendi yapmasını öğretin. Ne bileyim, bir tavuk haşlarsınız. Haşlanmış tavuğu çocuk sandviçin içerisine koysun, okuluna götürsün yani bir parçasını. Her gün bir parçasını koyar, kaç gün idare eder. Yani bu şekilde bu şekilde derken şu sucuklardan salam, özellikle salam ve sosis. Bakın özellikle salam ve sosisin içerisinde ne olduğunu <laughs> Allah biliyor. Tamamen atılacak bütün artıklardan, un haline, kemik tozlarından atılacak kemik, hayvanların kemik tozlarından elde ediliyormuş. Aşırı derecede baharatı basıyorlar ve şey yapıyorlar, veriyorlar. Bir de bizim halkımızın bir kısmında hep şu var kafada. Ya işte bunlar yurt dışında çok tüketilen şeyler. Ben Almanya'da da gördüm. Herkes sosis yiyor, şurada yiyor. Turistler de yiyor, şu bu da yiyor. Bakın ya onlar çok sağlıklı besleniyor. Onların her şeyi dört dörtlük. Biz onlara örnek alalım diye bir şey düşünmeyin. Çünkü dünyada ölüm Nedenlerinin birincisi kanser. Amerika'da ölüm nedenlerinin birincisi obezite. Amerika'da birinci sırada obezite var ölüm nedenlerinden birincisi. Yani Amerika'da çok fazla halkını düşünen, ya kapitalizmin merkezi zaten. O da para kazanmak için. Fast food'u da çıkaran o, bu tür işlenmiş gıdaları da çıkaran o. Hatta en basitinden mesela doktorlarınız da sizi uyarıyordur. Muzda bile çocuğa alacağınız, yedireceğiniz muzda bile lütfen yerli muz yedirin diyorlar. İthal muz yedirmeyin. Çünkü içerisinde koruma amacıyla ta okyanus atlayıp geliyor, ta Amerikalardan biliyorsunuz onlar. O Chiquita dediğimiz belli muzlar ve içerisinde çok fazla zirai ilaç var. Çok fazla. Yani yemyeşilken konuyor, gelip de o kasalar açıldığında sararmaya başlıyor onlar. O kadar çok koruyucu var. Onun yerine yerli muz yedirin diyor. Çok da öyle halkını düşünen falan şeyler değil. Video aslında bu çok uzun bir konu. Konuşa konuşa bitmeyecek. Belki bir video daha inşallah nasip olur yaparım. Videonun başında dediğim gibi bir kitap önerim var. Robert Allbritton diye bir yazarın Ekmek Yoksa Abur Cubur Yesinler diye bir kitabı var. Öneriyorum. Gerçekten okumanız gerektiğini düşünüyorum. Dünyadaki gıda terörü. Bakın şu anda bizim ülkemizde de tarımı bitirildi biliyorsunuz. Bütün dünyada olduğu gibi. Bütün dünyada tarım zaten bitiriliyor. Haba falan doğru gidiliyor. Bu kitapta çocuklar üzerine oynanan, bu tür mamalar üzerine oynanan her şey var. Uzun zaman olmuş yazılalı ama zaten bugünü anlatıyor ve biz bugün gerçekten bir kürsü profesörü zaten kendisi. Araştırmaları, kapitalizm, komünizm, bütün bu işte ekonomik şeyleri araştırıp böyle bir kitap yazmış. Okumanızı tavsiye ederim. Başımızdaki, önümüzdeki, çoluğumuzun, çocuğumuzun başındaki bütün sıkıntıların sebepleri çok güzel anlatılıyor. İnşallah beslenmemizi de düzeltmeye çalışırız. Hiç olmazsa yani çok organik bir şey de bulamıyoruz ama elimizden geldiğince kendimizi korumaya, çocuklarımızı korumaya çalışırız. Herkese sağlıklı, güzel beslenecekleri <laughs> günler diliyorum.